Adana Barosu kadına yönelik şiddetle ilgili bir çalıştay yaptı efendim. Adana Baro Başkanı Semih Gökay.
Sonrasında da orana göre, belirlenen orana göre savcılıklarla görüşme olabilir, Adalet Bakanlığı ile görüşme olabilir veya meclise bir tasarı teklif sunulabilir bu verilerin toplanmasıyla beraber.
Çağımızın utancı olan kadına yönelik şiddetle önlenmesiyle ilgili Adana Barosu olarak 4-5 aydan bu yana bir çalıştay planladık. 18-19 Mart tarihlerinde burada 56 barodan 160'ı aşkın meslektaşımızla 7 başlıkta bir çalıştay düzenliyoruz. Şu anda salondayız. Bu utancı hep birlikte ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bizim kültürümüz, bizim geleneklerimiz, bizim birikimimiz buna müsait. Dolayısıyla burada kafa kafaya vererek bu utançla nasıl mücadele ederiz, nasıl ortadan kaldırırız, onun çalışmasını yapıyoruz.
Artvin Barosu Başkanı Avukat Ayla Varan. Son bir yıldır Artvin Barosu Başkanıyım. Bu önemli çalıştayda Kadın Baro Başkanı olarak bulunmak istedim. Adana Barosu'nun gerçekten inanılmaz, muhteşem bu etkinliğinde olmaktan gurur duydum. Mutluyum, çok da başarılı buldum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Gaziantep Barosu Başkanı Avukat İskender Kahraman ben. Bugün Adana Baromuzun düzenlemiş olduğu kadına karşı şiddetle mücadele konusunda kurultay çalışmasına katılmak üzere Gaziantep Barosu Kadın Hakları Komisyonumuz üyeleriyle birlikte katılım sağladık. Şu an her masada ayrı bir konu üzerinde çalışma yapılıyor. İşte günün sonunda o masadan gelen tüm sonuçlarla birlikte ortak bir bildirge hazırlanıp kamuoyuna sunulacak. Kadına karşı şiddetle mücadele biz baroların bütün toplumsal konulara duyarlılığımız gibi bizim en önemli konularımızdan biri. Bu konuda hassasiyetle zaten yıllardır süregelen çalışmaları bu şekilde bir deklarasyona dönüştürmeyi amaç edindik. Umarım buradan olumlu bir sonuç çıkar ve topluma karşılık bulacak şekilde bir sonuç çıkar ve bu ölümlerin fiziki ve psikolojik şiddetlerin önüne geçebiliriz diye düşünüyorum.
Her masanın konusu ayrı. Farklı farklı konular belirledik. Bu dönem en çok tartışılan konuları seçmeye çalıştık. Bunlardan bir tanesi medyanın dilindeki erkek dili, bunun dönüşümü, yargılama süreçlerindeki cinsiyetçi dil ve ayrımcılık, soruşturma kovuşturma aşamasındaki koruyucu tedbirleri iyileştirme çalışmaları, aile hukukunda getirilmesi planlanan arabuluculuk, uzlaştırma ve süreli nafaka konuları, gündemde olan 6. yargı paketinin detayları, bütün bu konuları çalışacağız bugün. Farklı farklı masalarımız var. Toplamda 11 masamız var. 11 masamızda toplam 55 barodan katılımcımız var.
Bu katılımcılarımız genelde Kadın Hakları Komisyonu'nda çalışan aktif avukatlarımız. Onlar çalışacaklar. Evet, bizim Kadın Hakları Komisyonu'nun yıllardır verdiği bir ödülümüz var. Çok kıymetli bir ödül. Avukat Ülcez Olgun Şahin ödülü. Bu senede Avukat Selin Nakupoğlu ödülü aldı. Adana Barosu Kadın Hakları Merkezi'nin teklifi ve Adana Barosu Yönetim Kurulu'nun kararıyla Avukat Selin Nakupoğlu'na verilmesi kararlaştırıldı. Kendisi kadın mücadelesine oldukça katkı ve emek veren biri. Biz de onun nacizane o ödülümüzle onurlandırmak istedik.
Merhabalar, ben Adana Barosu'ndan stajyer avukat Sude Özel Güldaş. Öncelikle bu çalıştayı yapmak için çok emek sarf ettik. Bütün Adana Barosu Kadın Hakları Merkezi üyeli arkadaşlarıma, meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok da güzel bir iş çıkardık, buna da eminim. Kadına yönelik şiddeti hep beraber önleyeceğimize yürekten inanıyorum. Şöyle söyleyeyim size, her şeyin başı aile ve eğitim. Bu tip çalıştaylara aslında şu an katılanların %90'ı kadın. Erkekler, onların katılımıyla beraber çok daha bilinçleneceğine herkesin, eğitimle beraber her şeyin çözüleceğine ve her şeyin ailede başladığına çok inanıyorum.
Canan Güllü ben, Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanıyım. Adana Barosu'nun düzenlediği çalıştaydayız. 56'ya yakın baronun temsil edildiği bu çalıştayda kadının insan hakları mücadelesinin aslında hukuki boyutları tartışılıyor ve bu politika belgesinden çıkacak sonuç da tüm kamuoyuyla paylaşılarak özellikle geçtiğimiz hafta Türk Ceza Kanunu'nda yeni yapılacak bazı maddeler üzerinde hem bakanlığa hem ilgili kuruluşlara muhalefetin ya da iktidarın parlamenterlerine iletecek bir belge olacak. Türkiye'de kadın cinayetleri artarken ceza maddeleri üzerinde hala pişmanlık üzerinden, hala hakime yetki üzerinden ve hala sürecin içinde tanımlamaları yapamayan, cezayla halledebileceğini düşünüp önleme politikalarını uygulamayanlara bir cevap vermemiz gerekecek. Bugünkü çalıştayın ana noktası o. Bugün burada 56 baroyu toplayan Adana Barosu'nun başkanına, Kadın Hakları Komisyonu'na ve bu ev sahipliği noktasında emeği geçen bütün arkadaşlarıma da özel bir teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten ciddi, gerçekten sorumlu, iktidarın yapamadığını yapan, iktidarların yapması gerekeni aslında yapan baroya en içten sevgilerimi iletmek istiyorum. Atamalar yapıldı Türkiye'de. 5000'e yakın hakim atandı. Bu hakimlerin hiçbirinin daha hayati deneyimleri yok. Avukatlık mesleğinde herhangi bir mücadeleleri ve toplumsal bir değere karşı bilinçleri oluşmadan kalkıp yargının masanın arka tarafına oturarak karar verici duruma geliyorlar. İşte o kararları veren hakimlerin yaşlarının küçüklüğü, deneyimsizlik, toplumsal bakış açılarındaki aksaklıktan kaynaklanan sıkıntılar var. Bu ülkenin üniversitelerinde toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimi verilmiyor. Kadını birey gören zihniyet yetişmiyor. Eksik etektir, saçına vur, bir adet rahat et felsefesini yaygınlaştırmaya çalışan bir diyanet örgütünün, bir siyasi bakışın Bizim geleceğimizi ne kadar tehlikeye attığının herkes farkında olmalı. Çözüm çok basittir. Önleyici politikaları koyarsınız. Anaokulunda, okul öncesi bölümlerde çocukları insan odaklı yetiştirirsiniz ve gelişen teknolojileri kullanırken bu kadınların yasal haklarını öğrenmeleri adına bilinçlendirme eğitimleri yaparsınız. Erkeği kendini doğuran kadın olarak işte bu katilleri de kadınlar yetiştiriyor felsefesiyle kadınları ikincil mağduriyet yapan zihniyetten arındırırsınız. Yani bu ülkede birlikte yaşamak mümkünken bu mümkünatı ortaya hayata geçirmeyen siyasetin değişerek farklı açılardan bakmasını sağlayabilmenin mümkün olduğunu söylüyorum.
Başkan, böyle bir ülke var mı? Yani örnek aldığımız, işte şurası çok güzel, işte bizim hedefimiz burası diyebileceğimiz.
Ben kendi yaşam alanımda federasyon başkanlığı yaparken kendime örnek olarak sadece insan hakları temelini alıyorum. Yani Amerika'da şöyleydi, Almanya'da böyleydi, Fransa'da böyleydi demiyorum. Çünkü her ülkenin kendine has bir etik değerleri, değerler eğitimi, bakış açıları, geleneksel yapısı vardır. Bizim bu değerler içinde kendimize ait sistemi insan hakları odaklı düşünmemiz lazım ama Norveç'te kimse toplumsal cinsiyet eşitliği var mı yok mu, kadın erkek eşit mi konuşmuyor. Bu anlamıyla Finlandiya'da bunu konuşmuyor. Amerika'da insan haklarında işe girerken kadına hamile misin, ne zaman doğacaksın soruları sorulmuyor. Eşit işe eşit ücret sağlanması adına mücadele ediliyor. Ya da Fransa'da beni biri takip ediyor dediği andan itibaren polislerin onu korup başka bir suçla yargılayabileceklerini, hayati güvenceye verebileceklerini öğrenebiliyoruz. Ülkeleri birbirleriyle karşılaştırmaktan ziyade insan hakları odaklı bu ülkede yapılabilecekleri bakalım. Biz 1923 Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu aşamada medeni hakları kanun olarak kendimize şiar etmiş, seçme seçilme hakkıyla kadını birey görmüşüz ve anayasamızda değiştirilmez maddelerimizde kadının laikliği üzerine söylemler gelmiş. Yani kadın değil laiklik denmiş. Bizim vazgeçilmezimiz laiklik, çağdaşlık, demokrasi ve eşit vatandaş hakkıdır.
Şimdi tamam. Şimdi 23'te Cumhuriyeti kurduk. İsviçre'den Medeni Kanunu getirdik.
Evet.
İşte kanunlar. Az önce siz Diyanet dediniz. Diyaneti de Atatürk kurdu.
Evet.
Şimdi Norveç'ten örnek verdik. Norveç'te kadınlara haksızlık yapılmıyor. Orada kadın zulmü yok mu? Veya kadın cinayeti yok mu?
Yok, kadın cinayeti bizim sebebimizde yok.
Ha, sebeple onu geliyor. Tamam.
Tabii, onların sebebi farklı.
Tamam. O okey.
Amerika'nın da sebebi farklı, Almanya'nın sebebi farklı.
Tamam. Tamam.
Bizde kadın olduğu için öldürülüyor.
Tamam. Tamam başkanım.
Onu söyleyebilirim.
Güzel.
2 dakika onu söyleyeyim.
Tamam. Hadi hadi.
Türkiye'de diğer ülkelerden farklı olarak, evet şimdi diyeceksiniz ki <clears throat> Norveç'te, İngiltere'de, Almanya'da kadın cinayeti yok mu? Oralarda da var mutlaka. Bu ayrı konu ama bizde kadınlar kadın oldukları için öldürülüyorlar.